Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Allah-u Zülcelal Hazretleri içinde bulunduğumuz bu zaman diliminde yaşadığımız felaketlerden en kısa zamanda kurtulmayı bize nasip eylesin. Özellikle bu virüs ve salgın hastalık döneminde hastalık çeken kardeşlerimize şifalar nasip eylesin. Yakınları hasta olan kardeşlerimize sabr-ı cemil ihsan eylesin. Bütün bu olaylar karşısında, bütün bu musibetler karşısında bir Müslümanın tavrı nedir? Nasıl bir tavır içerisinde olmalıdır? Bir Müslümanın düşüncesi, duruşu, söylemi ne olmalıdır? Bunun üzerine inşallah duralım. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Şüphesiz ki sizi korkuyla, bir takım nimetlerin eksiltilmesiyle, mal, evlat gibi sahip olduğumuz şeylerin kaybedilmesiyle, sağlık, sıhhatle, hastalıkla imtihan edeceğiz. Açlıkla imtihan edeceğiz. Bunlara sabreden kullarıma müjdeler ver ya ey Habibim buyuruyor. O halde bu dünya hayatı bir imtihan hayatıdır. Bu dünya hayatı bir dar iptila, dar imtihandır. Bu imtihan hayatına sabrederek ve Rabbimizin verdiği mükafatı, vereceği mükafatı düşünerek geçirmek ve ahiret azığı haline getirmek bir Müslümanın en büyük gayesidir. Bu güzellikleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bir Müslümanın tavrı nasıl olmalı, bu musibetler karşısında ne yapmalıyızı çok güzel bir şekilde bize anlatmış. Sahabe-i kiram efendilerimiz de bize nakletmiştir. Ümmü Seleme radıyallahu anha annemizden nakledilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etmesini ona tavsiye etmiştir. Allah'ım, sizden birinize bir musibet, bir acı olay başına geldiği zaman biz Allah'a aitiz ve biz ona döneceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun desin. Sonra şöyle dua etsin. Allah'ım, başıma gelen musibet, acının mükafatını senden bekliyorum. Bundan dolayı bana ecir ihsan et. Benim için onu daha hayırlısına tebdil et. Hazreti Ayşe annemizden nakledilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Baştan batan bir diken dahi olsa, Müslümanın başına gelen her bir musibet, her bir acı olay onun günahlarına kefaret olur.
Enes bin Malik radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular, şöyle dua ederlerdi. Allah'ım gam ve kederden, tembellik ve cimrilikten, korkaklıktan, borca batmaktan ve halkın taşkınlığından sana sığınırım. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. La yetemenneyenne ahadukumul mevte min durrin asabehu. Hiçbiriniz başına gelen bir sıkıntıdan dolayı ölümü istemesin. Fe in kâne lâ budde fâilen felyekul. Allahümme ahsin, Allahümme ahyini mâ kânetil hayâtu hayran li ve teveffeni izâ kânetil vefâtu hayran li. Eğer mutlaka Allahu Teala'dan bir şey isteyecekse, Allah'ım yaşamak benim için hayırlı olduğu sürece beni yaşat, ölüm benim için hayırlıysa canımı al desin. Ayrıca başka bir hadis-i şerifinde Suheyb radıyallahu anh'ten nakledilmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Aceben li emril mu'min. Müminin hali ne hoştur, ne güzeldir. İn em inne emrahu kullehu lehu hayr. Onun her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Ve leyse zâlike li ahadin illâ lil mu'min. İn asâbethu sarrâ'u şeker. Eğer başına güzel bir iş gelirse şükreder. Fekâne hayran leh. Bu onun için bir hayır olur. Ve in asâbethu darrâ'u sabar. Fekâne hayran leh. Başına bir sıkıntı, musibet geldiğinde ise sabreder. Bu da onun için hayır olur. Değerli kardeşlerim, bir Müslümanın felaketler ve musibetler karşısındaki tavrı metanet olmalıdır. Bunlara karşı onların Rabbinden gelen birer imtihan vesilesi olduğunu bilmeli ve bu imtihan vesilesini de mutlaka bir geçicilikle geçip gideceğini, kalıcı olmadığının farkına vararak sabırla savuşturmalıdır. Bazen hastalıklar gelir, Pençemiz, pençesine düşeriz hastalığın. Çaresiz kalır tıp, çaresiz kalır insanlar. Etrafımızdakiler koşuşturur. O hastalığa bir çare bulamaz kimse. Eğer bir mümin, mümince bir tavır içerisinde olur, bunların Rabbinden gelen birer imtihan vesilesi olduğunu fark ederse, o zaman o mümin o hastalıkla birlikte günahlarından kurtulur, musibet onun için bir rahmete dönüşür, ahiret azığı haline gelir.
Nitekim bela ve musibetler söz konusu olduğunda peygamberlerin tamamı bela ve musibetlerden, sıkıntı ve ızdıraplardan geçmiştir. Çileler çekmişlerdir. Çilelerin en büyüğünü çeken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Nitekim kendisi buyuruyor, peygamberler içerisinde en büyük çile çemberinden geçen benim buyuruyor. O halde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bir göz atalım. Onun daha dünyaya gelmeden önce çilesi başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya gelmeden babası vefat ediyor. Bir yetim olarak dünyaya geliyor. Sonra o kimse süt anne olarak yetim bir çocuğun dedesinin bir şey ödeyemeyeceğini düşünerek almak istemiyor. Annesinden uzakta Badiye yaylasında bir süt annenin yanında yetişiyor. Altı yaşına geldiğinde o sevdiği anneyi de kaybediyor. Bir yetimken aynı zamanda bir öksüz oluyor. Sonra dedesi kol kanat geliyor. Ama dokuz on yaşlarına geldiğinde dedesini de kaybediyor. Etrafında kim varsa kol kanat gelen mutlaka teker teker hepsi gidiyor. Sonra fakir olan ve evlat iyali çok olan amcasının yanına, onun yanında o kol kanat gelerek muhafazasını altına alıyor. Ama o da ihtiyaç sahibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onunla birlikte ticarete başlıyor. Hazreti Hatice annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile evlilik yapıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam maddi anlamda bir sıkıntılarını gidermiyor. Fakat evlad iyaliyle bu sefer imtihan ediliyor. Küçücük yavrucağızı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yeni doğan Kasım onun kucağında henüz daha bir çocukken vefat ediyor. Bütün evlatlarını Hazreti Fatıma annemiz hariç bütün evlatlarını bizzat kendisi toprağa veriyor. Düşünün ki bir insan bütün evlatlarını kendi gözü önünde kaybettiğini görüyor. Onları teker teker rahmeti Rahman'a gönderiyor. Bu nasıl büyük bir acı, nasıl büyük bir çile. Sonra çok sevdiği Mekke'den, doğup büyüdüğü vatanından ayrılmak, oradan çıkmak zorunda bırakılıyor. Hicret ediyor ve önce Taif'e gidiyor. Orada hakaretler ve orada taşlanmalarla karşılaşıyor. Velhasıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yirmi üç yıllık peygamberlik hayatı ayrı bir çile, doğumundan itibaren başlayan sürece baktığımız zaman onun da yine çilelerle dolu olduğunu görüyoruz. O halde değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendisi nasıl ki Bu çilelere sabretmiş. İlahi, gönderdiğin bu mükafatları kazanmak için vesile olan bu musibetler benim için önemli değil. Önemli olan senin rızanı kazanmam. Sen benden razı olduktan sonra bunların bir önemi yoktur diyerek bütün bu musibetlere sabır ve şükür haliyle, rıza haliyle karşılık vermiş. Elbette ki onun halinde, onun tavrında, onun söyleminde bizim için büyük bir örneklik, üsve-i hasene vardır. Cenab-ı Allah bu musibetler zamanında, bu musibetlerin bir an önce gitmesi için gayret ettiğimiz, dua ettiğim şu zaman diliminde bu musibeti de ümmeti Muhammed'in başından def eylesin. Ümmeti Muhammed'in başındaki diğer bela ve musibetleri de, teröristlerin İslam dünyasına kan ağlatmalarını da, çeşitli yerlerde meydana gelen kargaşaları da, ekonomik, siyasi ve istikrarı bozan her türlü felaketi Rabbim şu mübarek günler hürmetine raf def eylesin. Bizler için imtihanımızı kolay eylesin. Ahiret azlığı haline dönüştürebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.